Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce kaydı başlattım ama mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden hiçbir şey olmadı. Şimdi geçen bölümde ne yaptık? Küçük bir tarla yaptık. Çiftliğimizi genişletmeye devam ettik. Ve madene gidip 13 tane falan bir demir bulmuştuk. O demirlerle ben gittim. Önce kendime göğüslükle tozluk yaptım. Pantolon yaptım. Sonra bir demir kılıçla demir kazma yaptım. Şimdi yedek olarak taş kazma yapıp tam madene gidiyordum. Bir baktım ses kaydetmiyor. O sıkıntı. Onu fark edince bir durdum. Şimdi yemeğimiz yok. Bunu nasıl halledeceğiz? Bunlardan şimdilik bir ekmek yapsak. Şöyle 3 tane ekmek. Yetmez ki. Yetmez. 3 ekmek daha şimdiden bitti zaten. Şimdi gidelim şuradan hayvanları keselim artık. Yapacak bir şey yok. Gel bak. Kaç oldu? 9, 2, 11'e yeter mi? Yetmez ya. Biz sağlam yapalım da işimizi. Ondan sonra rahat rahat gideriz. Şu karşı tarafa geçelim. Burada da vardır belki. Şimdi şuradaki şeker kamışlarını da şey yapalım. Ekelim tekrardan. Büyüsün onlar da. Büyü masası falan yaptığımızda çok işimize yarayacak da bunlar. Kitaplara çünkü büyü basmayı planlıyorum. En garanti yol diye. Şimdi şu ağacı şuradan keselim be. Tamam, şuradan şu yapraklarını kır. Ben burayı böyle şeye kadar götüreceğim herhalde. Şöyle komple adanın etrafını çevireceğim gibi duruyor. Şuradaki koyunları kesebiliriz. Bizim o taraftaki yerde varlar. Bambu muydu? Orman ağacı hemen dibimizdeydi, değil mi? Doğru. Ha, şuradan şu kakaoyu da alalım. Karpuzu da alalım. Ekeriz. Bir tane daha kakao aldım mı? Tamam, yeter. Bunu bizim oradaki ağacın üstüne ekeriz. Bunları da alalım. Yeter o kadar karpuz da. Şimdi gel bakalım inek sen. Şuradaki ineği de keselim. Eve doğru gidelim. Yeter bu kadar et muhtemelen. Tamam. 16 tane inek eti, 3 tane koyun, 2 tane de tavuk. Yeter muhtemelen. Eve doğru gidelim şimdi. Şu koyunu da keselim. Şimdi şu evin etrafını ışıklandıralım birazdan da. Şu önce kakaoları bir ağaca ekeyim ben. Şimdi gel bakalım. Tamam. Şu evin etrafını iyicene bir ışıklandıralım. Yaratık çok doğmasın evin etrafında. Şu hayvanların içinde creeper falan doğarsa diye korkuyorum işin aslı da. Tamam, bu kadarlık yeter. Hemen şu ortaya da 2 tane atalım. Yatalım, sabah olsun.
Şimdi şu etleri atalım, teker teker pişsin. Şu karpuzları da ekelim. Büyüsün onlar da. Onları şöyle ekeceğim ama. Bir tane daha kazalım şöyle. Bunlar burada büyüyor dursun. Etler komple pişince devam ediyoruz. Tamamdır. Şimdi madene doğru yola koyalım. Hatta şuradan biraz kömür alayım ben. Yarısını alayım. Meşalemiz azaldı çünkü. Şimdi bakalım maden ne tarafta var. Şu bizim kazdığımız yer bir yere bağlanmış mıydı? Acaba hatırlıyor musunuz mu ki? Ben hatırlamıyorum. Dur hemen şuraya bir bakalım. Sanki bağlanmadı diye hatırlıyorum ama. Burada en son altın bulmuşuz, böyle bırakmışız. Kazalım bunları. Şimdi hazır buraya inmişiz. Buradan aşağı doğru kazmaya devam edelim. Belki bir yere bağlanırız. Sağ taraftan lav sesi geliyor. Şöyle bir kazsak belki lav çıkar mı? Kaçıncı yüksekliğe gelmişiz ki? 6. Birden lav falan gelirse kapatırız. Bir yere bağlandı burası. Ağız, tam bahsettiğim buydu. Şimdi şöyle altımıza koysak. Aha. Orası niye öyle kapalı? Şunu ikiye al bir. Orada spawner var muhtemelen ama. Biz şuradan şöyle kendimize bir yol yapalım. Aynen öyle, spawner var. Hemen şöyle bir aydınlat. Ne spawner'ı ki bu? Örümcek. İyi. Kasılırız buradan, XP kasarız. Buraya yer yapar. İsim etiketlerini alalım. Bal kabağı kalsın. At zırhını alalım. Şu buğdayları alalım. Kemikleri de aldık mı? Tamamdır. Şimdi buradan ne tarafa doğru gideceğiz? Böyle biz maden falan bulamayacağız. En iyisi gidelim. Doğru düzgün bir yer bulalım. Ha, armadillo, korktum birden. Şimdi ne taraflarda maden vardı ki acaba? Hiç hatırlamıyorum. Şurada yarıklar vardı ama oralar bir yere bağlanıyor muydu? Bakalım. Belki bağlanan bir yer vardır. Sanki bağlanıyor bir yer vardı da çıkmıştık. Genişliyor diye bırakmış mıydık? Tam hatırlamıyorum. Şimdi şu aşağıya doğru kazmışız bir. Şimdi buradan gene aşağı inmişiz. Aynen. Aynen aynen. Tamam, burayı bulmuştuk geçen bölüm. Burayı tamamen talan etmiş miydik? Hatırlamıyorum. Bu aşağıda tam şurada bir şeyler bulmuştuk. Demir bulmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarafta iskelet vardı. Onu kesmiştik. Sonra burası büyüyor diye fazla ilerlememiş miydik? Neydi? Şimdi şu yandan kömür kazalım. Hatta dur, kömürüm var. Hemen şu meşaleyi şöyle alalım. Keşke bir tane kalkan yapaydık. Kalkan yapsak güzel olurdu. Neyse, şu kömürleri alalım şuradan. Şimdi başka ne tarafa doğru gidebiliriz? Buradan aşağı devam etmiyor. Şöyle gitsek.
Gene kömür var. Kömürü alırız. Aha demir. Çok güzel. Bir tane. Kötü. Burası boş. Böyle yukarı çıkıyor. Yukarı gitmeye gerek yok. Öyle devam etsek. Bir yerde kesiştiler. Burası da boş. Şimdi şurada gene demir var. Yakından iskelet sesi gelip duruyor. Nerede acaba? Burayı zaten birbirine bağlamış. Şu kömürleri alalım. Şimdi şuradan şu yemeğimizi yiyelim. Aynen burası yukarı çıkıyordu. Biz buradan çıkalım. Burada işimiz bitti. Tamam. Ha bak burada bir yer daha varmış. Böyle aşağı inen. Hemen şuradan şu demirleri alalım. Burada başka bir şey yok gibi. Eve gidelim. Şu üstümüzdekileri bırakalım. Ölmeden. Ondan sonra öteki tarafa, kumların olduğu tarafa doğru gidelim. Bu sefer hiç o tarafa gitmedik. O tarafa gidelim. Belki orada başka bir maden buluruz. Şimdi çapayı bıraktım. Şunu bıraktım. Şunu bıraktım. Şu demir altınları da atalım. Şu demirler de kalsın böyle. Kömürler bizde kalsın. Kırık taşın yarısını bıraktım. Tohumları bıraktım. Toprağı da bıraktım. Buğdayı da bıraktım. Şunu da bıraktım mı tamamdır. Başka bir şey yok zaten yanımıza alacağımız. Hadi gidelim. Şurası inşallah madendir. Daldım direkt ama burası boş. Böyle isek su var. Burası da aynı yere bağlanıyor. Maalesef yok. Burası da maden değil. Maalesef kötü oldu bu. O neydi lan? O ses neydi öyle? Ha, Enderman'dir. Şimdi şuradan çıkalım. Aramaya devam edelim. Maden yok. Harbiden maden bulana kadar gene yemekleri bitireceğiz gibi duruyor. Allah. Orası maden tarzı olabilir mi ki? Var. Lan bu yoksa bizim... Allah nereden geldi lan o? İneceğim de. Şimdi kalkanım yok. Yanlış. Aha spawner, ne spawner'ı bu? Patlama. Patlama Allah'ın cezası patlama. Hemen koy şunun üstüne de. Bakalım ne varmış sandıkta. Ekmek. Falan o kadar. Şimdi şöyle kassak. Şu zombi seslerinin kaynağını bulurum diyordum da. Bulamayacağım galiba. Gerek yok. Boşver. Kalsın. Ha oğlum kalsın. Bunu buradan kıralım. Başka bir tane buluruz. Onu şey yaparız. XP farm yaparız başka yere. Ha, dur demir var şurada. Ha, gördüm zaten zombi. Yukarıda. O iskelet beni nereden vurdu acaba? Lan? Bunlar sudan yukarı çıkabiliyor muydu böyle?
İnelim ya yavaş yavaş. Hani zaten evin koordinatlarını da kaybettik. Keşke alaydık ama. Yürü. Oo, sarkıt. Şunlardan almam lazım. Lav kaynağına ihtiyacımız olduğu zaman iş yapıyorlar. Sen hala ölmedin mi ya? Ama aşağı inersem çıkamayacağım gibi hissediyorum. Hiç gerek yok. Şimdi burada bir şey yok. Çıkalım buradan yukarı o zaman, yapacak bir şeyimiz yok. Şunu koyalım önce ilk başta altımıza. Sen gel. Ev ne tarafta acaba? Şöyle bir gidelim bakalım, belki bu tarafta bir yerdedir. Aha köpek. Gel lan. Oha. Tüm kemiklerimi bitirdi. Sen niye hala benim? Heh. Dur, boş el. Sen benim hala evcilim olmadın değil mi? Yok. Senin canın az. Senin? Senin de tükürüğün de az. Da gerçi sahibi olduğum gözüküyordu yukarıda değil mi? Neyse devam. Yedi bütün kemiklerimi. Abi evin orada huş ağacı da vardı. Orman ağacı da vardı. Kafam karıştı iyicene. Dur şu evin koordinatlarına bakıp geliyorum ben. Evet, 2264'e 124. O civarlarda ev. Hemen şöyle. Şu tarafta bir yerde kalıyor yani evimiz. Hemen gidelim eve doğru. Allah Allah Allah, hayır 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 hayır. Lan herkes peşimdeyken yemek nasıl elimde oluyor? Tamam. Şuradan bir hızlı gene yüzelim de. Ölüp gideceğiz gene. Bu eşyaları da kaybedemem. Bizim bayağı bir böyle gitmemiz gerekiyor. Öldüğümüz madeni buldum. Koordinatları. Tamam. Ondan sonra bakarım ona. Ulan ben yanlışlıkla madenin koordinatlarına mı baktım ki acaba? Ulan burası neresi? Anasının gözü. Buldun mu lan orayı? Harbi kaybolduğum madeni buldum. Harbi gidip madenin koordinatlarına bakmışım. Evin koordinatlarına bakacağım ama neyse. Alalım ikinci elimize. Bakayım. Buradan suya atlamıştık da. Şimdi yol yapmaya yerim de yok. Şuradan doğru düzgün iniş yeri yapmak istiyorum da.
Tamam, güvenli bir iniş yeri yaptık galiba kendimize derken. Tamam. Anda kal. Ne? Çıkışımız hızlı olacak bir şekilde yol yapalım da şuraya. Şimdi gelip vurursa bir tanesi. Cingar çıkartırım burada. Onlar düşsün. Onlar dert değil de. Fırında crafting'im gözüküyor buradan. Kalkan yapaydık kendimize. Buradan erişemiyorum alta. Tamam, buradan böyle yapsak. İndik. Evet, kırık taşım da bitti. Buradan buraya atlarım da. Gel bakayım. Sen bir öl. Atladım bile. Tamam. Buradan da aşağıya atladım suya. Burada yemeğim vardı, iyi hatırlıyorum. Hemen. Hemen hemen hemen. Şimdi demir. Şuraları bir aydınlatabilir miyim önce bir de? Yakınlarda creeper da olsun istemiyorum. Ve gerildim şu an. Sebebini anlamadığım bir şekilde. Aşırı gerildim. Evet. Niye gerildim ben bu kadar? Neyse. Gidelim şuradan demirleri alalım. Kalkan yapacağım kendime bir tane. İyi ki yanımızda odun getirmişiz. Hemen. Şunları da at. Tamam. Bir dakika, kalkan böyle yapılmıyor muydu? Ha, tam tersiymiş. Hop, şunu atalım ikinci ele. Tamamdır. Ha, güzel. Hemen şuradan iki tane kova yap tekrar. Şunları doldur. Güzel rengi yok mu şunu? Heh, akselot, akselot. Allah, hayır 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 hayır. Neredesin lan meşale? Meşalem bitmiş. Dur şu aydınlık yerde yapalım da. Hemen. Çubuğum da bitmiş. Vay arkadaş. Tamam. Etrafımı aydınlata aydınlata gideyim. Tamam, şuradaki demirleri de al. Dur. Da buradaki yaratıklar ölmüş galiba. Tamam. Nerede benim demir kazmam?
Tamamdır. Geçen sefer neydi öyle? Ok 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 ok. Mis gibi şu kalkan. Ha, pembe akselotlar nereye gitti acaba? Bir tanesini almıştım. Kovamda beraber benle yok oldu kesin o da. Şuraya koyalım. Şurada bir aşağı düşen yerlere bir bakalım. Aha beyaz. Gel lan. Seni alalım bir de. Tamam sen burada bir kal. Aha sarısı var bu sefer bir de. Sarısını da aldım. Bir tane daha kova yapacağım. Farklı farklı aksolot toplayacağım. Sonra direkt eve gideceğim. Ölmeyi gene kaldıramam. Şuraya şu sandığı koy da bir. Şimdi üstüne ne gereksiz varsa atalım şuraya. O yemekleri pişiririz. Bakıra ihtiyacım yok. Çürük ete de yok. Yok değil mi lan? 9 tane et yeter mi? Şu yünü atalım. Başka şu deriyi atalım. Oku atalım. Tamam kalsın şimdilik. Ver bana şuradan. Bir kova daha yap. Aşağı doğru şimdi inmeyeceğim. Ben şurada bir kaybettiğim akselotu alıp geri gitmek istiyorum. Heh, şurası. Da bu da bayağı aşağı iniyormuş. Sarı var gene. Sarı bende olması lazım. Da pembesi yok mu ya? Pembeyi cidden kayıp mı ettim? Bu madene eşyaları bırakıp detaylı gene tekrar bakmaya geleceğiz. Şimdi şunu alalım tekrar. Eve geri dönüş yoluna koyulalım. Şuradaki demirlerimizi de alıp. Tamam. Şuradan kömürlerimin yarısını alacağım. Buradaki. Bunlar kalsın burada. Şimdilik sıkıntı değil. Hatta sen de git. Tamam, şu nereden yol yapmıştık biz buraya? Üstten. Aşağı atladık direkt çünkü. Şuradan çıkalım. Hop, şöyle aydınlata aydınlata gidelim geldiğimiz yerden. Şimdi tek sıkıntı evin yolunu bulmasında. Güzel, hava da aydınlanmış. Ev şurada bir yerde kalması lazım. Yanlış tahmin etmiyorsam. Tam olarak şuradaki ağacın konumuna bir daha bakalım da. 741, 2741, 102. Şimdilik kalkın alalım. Çok gözüm yordu orada. Ama düşmeyelim aşağıda. Ölürsek harbiden sıkıntı.
Sağ salim eve varabildik. Mükemmel. Şimdi önce şu üstümüzdekileri bir bırakalım. Diyeceğim sandığımızda da yer kalmamış. Hemen bir sandık daha yapalım. Sonra bu bölümde şu sandıkları düzenleyelim. Şimdi şöyle üstüne koyalım. At şunların hepsini içine. Tamam, sen gel, sen de gel. Altta galiba vardı. Siz de gidin. Şimdi şuradan sen gel, sen gel. Bakalım büyüyen bir ekinimiz var mı? Aa, tohum lazım da şu tavukları çiftleştirmeye. Bu tarlada büyüyen bir ekinimiz var mı? Yok, daha olgunlaşmamışlar. Tamam, tavukların ikisini çiftleştirebileceğiz sadece o zaman. İnekleri çoğaltabildiğimiz kadar çoğalttık. Aha, yumurtadan civciv de çıktı. Mükemmel. Tamamdır. Şimdi girelim şuraya. Şunu atalım, şunu da bırakalım. Şimdilik başka bir şey yapacağız mı? Şimdilik yapacak başka bir şey gibi yok. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümde ne yaptık? Maden aramaya gittik. Maden ararken kaybolduk ve eski öldüğümüz madeni bulduk. Oradan eşyalarımızla ve akselot aldık. Geri geldik. Demir bulduk. Demir zırh yaptık kendimize ufaktan. Kalkanımızı yaptık. Böylelikle bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.